Evet, merhabalar herkese yeniden. Hareket kontrol sistemleri dördüncü dersteyiz. En son kaldığımız yer ataletin hareket kontrolündeki önemine geçmemiştik. Burada kalmıştık. <clears throat> Buradan devam edelim yeniden. Kontrolde kararlılığı bozan ve salınımlara sebep olan en önemli etken enerji biriktiren elemanların sisteme olan etkisidir. Hareket kontrolünde enerji biriktiren sistemler, doğrusal sistemler ve döner sistemler olarak iki ana grupta tanımlanır. Hareket kontrolünde yük momenti ve atalet momenti sonunda tahrik motoruna indirgenir veya yansıtılır. Sürekli halde hiçbir etkisi olmayan atalet momentinin geçici durumlarda çok önemli sonuçları görülür. Motor momenti hesaplanırken sürekli hal için gerekli olan sürtünme momentinin yanı sıra atalet momentinin oluşturduğu tepki momenti de dikkate alınmalıdır. Elektrik devrelerinde maksimum güç transfer edilebilmesi için iki sistemin empedanslarının uygun olması gerekmektedir. Enerji üreten ve tüketen kaynakların iç dirençlerinin ya da empedanslarının birbirine eşit olması durumunda maksimum güç aktarılabilir. Yani bu maksimum güç transfer teoremi olarak isimlendirilir, söylenir. Bunun mekanik sistemlerdeki karşılığı ise enerji aktaran sistemlerin momentlerinin uyumudur. İki sistemin moment uyumunun sağlanması durumunda maksimum güç transfer edilebilir. Yük ataleti ve motor ataleti arasındaki oran 5'ten büyük seçilmemelidir. Aksi halde sistemin kararlı çalışması güçleşir. Ayrıca mekanik gücün P eşittir M çarpı açısı, yani omega P eşittir M çarpı açısal hız, o da eşittir F çarpı V olduğu düşünülürse sistem gücü ne kadar büyük olursa olsun çıkış momentinin yük momentinden küçük olduğu durumlarda güç aktarılamaz. Pozitif ivmelenmenin, yani hızlanmanın oluşabilmesi için MM eksi M yük eşittir J çarpı D açısal hız bölü dt. Motor momentinin yük momentinden büyük olma zorunluluğu var. Denklem 28'de de görülen D omega, D açısal hız bölü dt açısal ivmeyi vermekte. Bu şekilde formülize ediyoruz bu kısmı.
Ve örnek olarak bunu verelim. Örneğin bir yarış otomobilin motor gücü bir traktörden çok yüksek olmasına karşın sırt sırta bağlandığında yarış otomobili traktörün arkasında sürüklenmekte. Fakat bir traktör de bir otomobilin hızına hiçbir zaman yetişemez. Bu böyle. Sonuç olarak uygun momentin uygun koşullarda kullanılması gereklidir. Yani traktörde hız düşük ancak moment yüksek. Bir yarış arabasındaysa hız yüksek ancak moment düşük olmaktadır. Bu şekilde momentlerin karşılaştırılmasını yaptık. Evet, hız profillerine gelelim. Pozisyonlamada kullanılan hız, ivme, moment gibi değişkenler sürücü tarafından değişik hareket profillerine göre kontrol edilirler. Bu bölümde hareket kontrol tekniğinde sıkça kullanılan hız profilleri tanıtılmakta. Bunlara bakalım. Evet, ilk tekniğimiz üçgen hız, ilk profilimiz üçgen hız profili. Bu hız profilinde sistem belirli bir ivme ile hızlanır. Belirli bir hıza ulaştıktan sonra ise aynı ivme ile yavaşlar ve durur. Üçgen hız profili yani bir hızlanma, şu şekilde de görüldüğü gibi bir hızlanma, ardından yavaşlayıp bu zaman zarfında duruyor. Yani üçgen hız profili kısa mesafeler ve yüksek hızlı uygulamalar için uygun olarak kullanılmakta. <clears throat> İkinci profilimiz ise trapez hız profili. Bu hız profilinde sistem önce belirli bir ivme ile hızlanır. Bu şekilde bir hızlanma yapıyor. Sabit hızla bir süre devam ediyor. Şu şekilde. Daha sonra aynı ivmeyle yeniden yavaşlıyor. Bu şekilde bir profilimiz var. En sık kullanılan hız profillerinden bir tanesi de trapez hız profili. Evet, son profilimiz ise buradaki S rampa hız profili. Hız profilinde sistem sabit hıza farklı ivmelerle hızlanır. Bir süre sabit hızla hareket ettikten sonra simetrik şekilde yavaşlar. Özellikle ivmelenme esnasında yükün yumuşak kalkış ve duruşlar ile hareket etmesi gereken durumlarda kullanılan hız profilidir. Yük ataletinin çok büyük olduğu durumlarda bazen zorunlu olarak bu profil kullanılır. S eğrisi yükün durumuna göre ayarlanabilir. Yani S eğrisi hız profilini de bu şekilde şekil olarak gösterebiliriz. Burada bir hızlanma, sabit hız, zaman yavaşlama aslında Şekil olarak trapeze biraz andırsa da farklılıklar var. Bunu da seyri hız profilinde bu şekilde açıkladık. Evet, bu dersimiz bu kadar sürdü, kısaydı. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.